Bela'yı düşeceksin kara sana Bakamam imkansızı beni Yoruldun ama yolum yokmuş Ceplerim ceplerim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız Anlatamam imkansızı beni Yoruldun dolu para Yaşamayı istiyorsan üstümde hep bakışlar ve cesedini küvete kumarın şu çocuklar. savaşmak istediğiniz kazandık karışlar alacağız cebinizden kalan olsun kuruşlar papa para delileri tatlatlara gelenleri giremez mahalleme televizyon gelirleri düptüm ilham perisini beyinleri pekisleri yakıyor çözülür o kara resim kara kara Düşünün sizden hızlı yeni nesil Seni kim benim sesin Düşün ki bizimlesin Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin Arıyorsan belayı düşeceksin kara sana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama beni Cip derim, Ceplerim, ceplerim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Arıyorsan belayı düşeceksin para Sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama Benim yolum yok derim, Ceplerim, ceplerim dolu para Yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Düşün dur sen üstün para full gel Keke çekeceğiz cezala yapacağız yes, tabi konser. konser Bizi duyan kız Çekemez olur kanser Bizim uyuşturucumuz müzik sahne mahalle Mahallemiz heyecan sandılar Hasan Sabah Büyüdüm mahallemde tertemiz inanmaz Ahmak Başımda polisler neden elimde kelepçe var Yazdığım şarkılar yasaklanır susar mıyım lan O yüzden atı durma kes müziği Popu kız ver rap müziği Derdimiz sal şöhret değil artık duyun bizi Yazdığım şarkıların hepsi gerçek hayat gibi Ben sokağa özendirdim popçu seksi fantazi Kalırsan belaya düşeceksin para sana Bir imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılır. ara ara Arıyorsan belaya düşeceksin para sana Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılır. ara